Evet, e, videodayım. Metro iki bin otuz üçe hoş geldiniz. E, telefondan çekiyorum. Kusura bakmayın. Hani videolarımı izleyin, benim canımı sıkmayın. Bu video işi bir içinden e, bir bilgisayardan bir türlü çekemiyorum. O çünkü amına soktumun makine bilgisayarı fakir olduğu için grafik kartı o kadar şey, bir de gerizekalı gibi biraz yetmediği için tabi. İdare edin oraya kadar. Ee, işte çekmiyor video. Bu arada ses geliyor bu arada. Size de mucize vereyim bir yanda. Oyunun sesi de gelecek. Makine ses veriyor işte, ses verip duruyor işte yani. Ee, ama işte daha fazlasını video çekebilmem için, oyunun bilgisayarın içinden video çekebilmem için video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakın benim canımı sıkmayın. Hani beni üzmeyin. Bu yüzden ben bilgisayardan önüne gelene emek harca harcamaya çalışıyorum. Yani emek veriyorum ben burada. Hani o yüzden neyse. Başlayalım. Türkçe yaması yok. O yüzden bu amına kodumun e, bilgisayarı Windows yedi olduğu için Türkçe yama yapamıyorum. Hani bu Windows on lazım Türkçe yama yapabilmem için. Spartan Spartalı savaş olur. Ee, Ranger. Ee, bayağı Ranger hardcore olsun da götümü siksinler değil mi?
Der Tunnel wurde kälter. Mila und ich waren nun knapp vor Tor Schon bald würden wir in den heulenden Wind klettern, um uns einen Weg durch die Albträume zu kämpfen, die uns dort erwarten.
Yine bayağı soğukmuş.
Meine lange Reise näherte sich dem Ende. Aber hatte ich die Courage, alles durchzustehen?
Ses yapıp durma. Ananı ateşle siksinler, yapıp durma ses.
Görüntü çok boktan bir şey ya. Allah belanı versin. Dur tut beni lan. Ay dur.
Der Generator bewegt sich im nächsten.
Ölecektim ben burada. Bu kodumu niye bas gitti? Ne bu? Bu ne? Antansız. Çok sinirliyim. Ne yapacağız? Ha. Ben bunu kapıyı mı açacağım? Açmadı ki.
Die Scheiße geht dir ständig kaputt. Öffne das Tor.
Dur hele dur ben sesi bir açayım bir sesi. Aç. Ecdadını kodumu aç. C T R L. Tamam, oradan geçeceğim.
Und Medipacks.
Tamam. Çekilsene bir, tamam sen topla silah mermileri. Mermileri. Çekilsene gerizekalı. Ha moron. Aa. Allah mermi. Mermi. Hay. Evet, atlayabildim.
Auf nach oben.
Ee, evet. Flashlight'ı aç.
Zu Hause.
Kimse yok.
Bevor wir an die Oberfläche gehen, musst du die Gasmaske
Amına kodum niye niye diyalog devam etmedi? Oğlum bunun sürümünü niye geliştirdiniz ki? Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bir şey oluyor. Bu arada şey bu oyunu şey biraz tanıtayım. Bu oyun iki bin on üçte yapım oyunu. Bu oyunu yapan piçler oyunu geliştirmişler. iki bin yirmi üçün sürümünü koymuşlar. Ben normalde iki bin on üçün en fakirinden sürüm istiyordum ama işte olmamış. Steam'den aldım işte. İşte telefondan çekiyorum şimdi işte. Ee, ondan sonra ee, neydi? Bu arada bir şey oluyor ya. Burada şey kıyamet son sonrası o şey oluyor işte. Şey anlatıyor. Kıyamet oldu. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. İşte burada şey hatırlıyorum ya. Burada şey burada bir şey olay bir şey oluyor burada. İşte orada faşistler adamlar şeyler işte millet diye ulus diye e, hayatta kalmaya çalışıyorlar oyunda. Ya burada biz kabileyiz işte millet gibisiyiz. Orada işte bir şeylerle kavga edeceğiz ya da artacak ya birilerle çatışacağız. İşte komünist işte falan ideoloji şeylerle.
Suche deine Waffe.
Niye lan? He, ne oldu?
Da kommen sie.
Nerede? Höst! Amına kodum. Ses getirmiyor. Bu fakir bilgisayar niye ses çıkarmıyor bu? Amına kodum. Ay. Höst senin şöhretin. Ay. Nereye kaçıyorsun lan moron? Lan geri zekalı yaratık. Az siktir ana amına. Ay. Git lan. Aa. Git. Ah. Ah. Ay. Sıfata bak amına. Orospu çocukları. Sıfata bak amına. Ya bu oyun niye bu, bu sesi niye gelmiyor bu oyunun ya? Ama bak yakında bir gün sikeceğim ama bak ses gelmiyor. Bir yanda video çekemiyorum. Canımı iyice sıkılıyor burada.
Yani medium tamam işte orta yaptım. Grafiği daha ne video çekemiyorsun? Amına kodum bilgisayarı. Arkadaş benim yeni almam lazım bu bilgisayarı ya. Bu bilgisayarı yeni almam lazım. Ben bu, bu arkadaşlar bana yardım edin ya. Vallahi bilgisayarınız varsa bana satın ya. Ben bu fakir bilgisayardan bayağı çok şikayetliyim. Bu amına kodum makinesi. Yani şikayetliyim yani, anladın mı? Bir de monitör da bok gibi.
Und hier ist es, Artyom.
Evet.
Kommen! Ullmann, bitte kommen! Ende.
Dünyanın en fakir, en boktan bilgisayar elimde.
Ich höre Sie laut und deutlich.
Harbiden elimde.
Wir sind am Turm. Ich wiederhole. Wir sind am Turm.
E, İsyan, vallahi isyan yani.
Ist die Gruppe ausgerückt? Ende. Bestätigt. Wir haben Kontakt. Sie sollten jetzt in der Nähe des Turms sein. Ende.
Lan o çekmin lan öküz. Lan beni ezecekti. Ana insan. Vallahi insan. İnsan bunlar. Lan beni ezecektin hayvan herif. Önüne baksana.
Hören Sie, was zum Teufel ist das?
Kim geliyor lan? Kim geliyor?
Bildet einen Kreis.
Lan kimler geliyor ya? Yine kim geliyor?
Ruhig bleiben. Achtet auf eure Kehrseite, Jungs. Ja, anscheinend wird es härter als in der Bibliothek.
Ne bakıyorsun?
Auf Feuer frei!
Ne bakıyorsun? Amına koydum. Höst lan amına koydum. Beynini siktim geri zekalısı. Amına koydum.
Stellung halten!
Geri zekalılar bunlar, ne illet şeyler bunlar, yaratıklara bak ya. Gelin lan. Teker teker ah. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu senin anama amına koyayım. Orospu çocuğu. Ah senin. Ah. Lan öldüm ben. Ay. Lan. Lan böyle lan böyle bir kitapta bir şey yoktu ki. Lan böyle bir şey, kitapta yoktu ki. Biz buradan gidiyorduk. Biz burada adamlarla çatışacaktık. Burada diyalog artacaktı. Ama gel ah siktir yani. Aldı beni.
Das Leben war nie leicht in den Tunnels, aber es war unsere Heimat. Die Routine, jeden Tag die gleichen Leute zu sehen, das war tröstend. Aber seit die Angriffe der Mutanten eskalierten, wurde die Station von Furcht beherrscht. Ich war gerade erst zwanzig geworden und hätte mir nie vorstellen können, was nach dem Morgen folgen würde, an dem Hunter, der Freund meines Stiefvaters, zu uns kam.
Ne? Ya tünellerde işte zorlanıyoruz yasamayı. Atak geçirme sor. He, Londra. Yasadığım yana yer değil mi lan burası? Ha, Kremlin değil mi bu? Kremlin. Yok mu İstanbul? Ötüken İstanbul falan yok mu? O kim? Ha, babası lan babası. Ee, babası mı? Hay Allah'ım ya. O kodumun makinesi gene ses yapıp duruyor ya. Vallahi arkadaşlar şikayetim çok büyük ya. Ne lan? Ha karı. Karı değil mi lan? Ha, Bülent Ersoy lan bu. Kız. Aman ayrıntı geldi. Üf, aman kodumun fakir oyunu ya. Gelmiyor sesi gelmiyor. Dışarıdan gelmiyor. Aman siktiğim ya.
Öf. Ya biri de horluyor öküz gibi, kim horluyorsa bir de. Geç oradan.
Gehen wir, Artyom.
E gidek. Uyan lan. Ne uyuyorsun, horluyorsun burada öküz. Ne bizim uyuyorsa bir de hor hor diye uyuyor.
Wir geben nicht auf. Sie jagen und alle abknallen. Es ist nicht mal. So läuft es.
Aleykümselam. Aleykümselam. Biraz bir video bit almana koyayım ya. Üf, lan ben ne fakir bir durumdayım ya. Telefondan çekiyorum, bilgisayardan bir türlü çekemiyorum ya.
Die Station wird Können wir denn noch tun?
Huzur yapın.
Die werden uns alle umbringen.
Zor koyun. He, he, şey diyor işte, kara deri, e, deriler varmış. Kara deriler diyor. Bir de arkadaşlar bu ilk YouTuber'ler veya şey YouTuber'lerin şey çektiği uygulamaları, sitelere bana tavsiye verin ya.
Alles wird.
Ya bir türlü doğru düzgün saçma sapan çekemiyorum bir türlü.
Müssen wir noch lange warten?
Aleykümselam.
Aber bleiben Sie ruhig.
Ay ya. Çok duygusal yer ya. Sağ ol.
Der Arzt hat nichts gesagt.
Çok duygulandım.
Du bist es.
Ya, çok duygulandım.
Komm herein, Alex.
Evet. Aleykümselam. Yani yere kesti işte. Hey kesti.
Wie geht es den Verwundeten?
Sesini siktimin oyunu ya.
Große Verbesserung. Zwei sind heute Morgen gestorben. Die Schwarzen töten nicht einfach
Öldürmüyorlarmış. Niye öldürmüyor pardon? Ya işte anlatıyor işte kara delilerle falan işte macera geçiyormuş işte.
so. Sie behaupten, dass ihre Und das hier war auch nur für das.
Uğraşıyor diye notlarda okumaya gerek yok zaten. İngilizcem bu kadar profesyonel değil. Anladıysanız anladınız yani.
Kodumun sürümü ya. Lan ben iki bin on üçteki sürüm istiyorum belki. Yok yani bu bu grafiğin bu niye, ben niye iki bin yirmi üçün bu şeyi şimdiki yeni sürümünü oynuyorum ki bir de.
Es ist Hunter. Klopfe nicht an. Öffne das verdammte Tor.
Açın kapıyı. Monitör mü gelmiş? Geleyim bakayım. O ne la? Böyle miymiş metro? Ay ananın ya. Üf, çok güneş yapıyor. Öyle miymiş lan metro? Ha, boz gelmiş. Evet.
Hunter.
Kapat lan kapıyı, kapat. Çok güneş yapıyor. Ona o ona o mu lan o? Aleykümselam.
Also Hunter, was ist neuerdings da draußen los?
Ona o radyasyon da geldi. Oğlum bu Hunter değil, Hunter pislik adam.
Meiste ist von Untoten, die eure
İyi, şerefli, iyi biri. Valla güzel asker.
Händler getroffen, der Postboten von New York. Da musste ich an dich denken.
Ha. New York'tan bir adam var. Gel, tamam ver.
Das sind keine normalen Mutanten.
New York'ta bir adam şey yapmış, yollamış fotoğrafı.
Etwas anderes, etwas Schlimmeres.
Naja, was auch immer dies.
Kara Deliler. Diyaloglar Almanca ama altyazısı S G N olarak İngilizce yaptım. Böyle anlayın. Kim geliyor lan?
Das hat uns noch gefehlt.
Ses diyor.
Hier, direkt hinter der Wand sind Verwundete.
Kirill, bring deine Gruppe zu den...
Wir bleiben und die Halle verteidigen.
Tamam,
Los, los, los!
tamam ben giderim ya. Lan. Üzerimi Lan üzerimi kapıyı kapatmasana gerizekalı. Lan ben de gideceğim buraya. Ay Allah'ım ya.
So weit sind sie. Station eingedrungen.
Silah al diyor. Bu ne lan? Bu mu lan silah? Gavat. Bana taramalı. Burası savunuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Eşhedü en la ilahe illallah. Ha onu halleder onu. Onu, onu, onu öldürür zaten. Hay. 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 Evet. Şu reytini sikim. Ay gerizekalı amına kodum. Sen de bir şeysin. Gelişe bak. Ay. Ah. Ay. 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 Ah. Ah. Ay. Ah. Ay. Aman kodum nasıl da geliyorsa bir de. Parçaladı beni eşşoğlu. Durdur mermiyi. Ah geliyor. Aman kodum. Ama seni sikeceğim bir gün. Lan geliyorum bir. Geberiyorum. Öküz.
Bir saniye bir dur lan. Bırak lan adamı. Bırak adamı bak. Yaslı basın adamı.
Bist du okay?
Das
Yaslı basın adamla uğraşıyorlar.
Keine Schwarzen hier. Nur der übliche Tunnel.
Selbst wenn du sie nicht siehst, die Schwarzen sind Furcht ist ihre.
Konuşuyorlar. Karadenizler.
Die sind nicht einfach nur Mutanten. Sie sind der Homo Novus, der nächste Schritt in der Evolution. Hast du vom Überleben der Sterne? Wir haben verloren.
Was ist bloß mit dir geschehen, Alex? Ihr könnt wie Lämmer zum Schlachter gehen. Ich werde an dem festhalten, was ich habe, mit Zähnen und Krallen. Und ich werde mir nur ein paar deiner in die Hölle mitnehmen.
Ee, der karanlıklarla savaşabilirim diyor.
Hältst du dich für einen Cowboy? Die Hunter zehn Soldaten zum Kampf ihre Kampf und ihr Geist zerstört.
Nerede lan yaralı? Yaralılar mı? Adamlar. Dış nöbet nöbet noktasını yok ettiler.
Komme. Ich komme nicht. Was der Teufel, was da draußen hinter eurer Grenze passiert. Ich muss die Situation...
He. He. Karakola giderim tamam. He, ne yapacağım? He. Aa, evet anladım hocam. Bunu kolye. He. Kolye alın. Kolye geçtim. Adam bana kolye verdi.
Hunter war nicht zurückgekommen. Es war nicht leicht, eine Entschuldigung zu finden, um die Station zu verlassen und zur Polis zu reisen. Aber ich hatte mein Wort gegeben.
Yani bir boy eksikti değil mi?
Ich hörte von der Karawane, die am nächsten Tag nach Riga ziehen wollte und Wachen brauchte. Ich meldete mich dafür.
Evet. Hunter geri dönmemiş. Ee, ondan sonra bu tünelden çıkmalıyım diyor. Riga iyi bok yedin ya. Neyse kapatıyorum ben videoyu. Video biraz kapatmalıyım.
Ha. They are waiting for us. Ha, beni çağırıyor işte, bir şey yapmışsınız diye. İşte tünelden çıkıyoruz abi. Hazırlık oluyor. Amına kodumun o şey fakir niye donuyor ya? Bu ses niye çıkmıyor ayrıntı? Ayrıntı ses gelmiyor işte. Arka planda video çekmeye çalıştım ya işte, arkadan işte, plandan video çekemedim işte. Ondan sıkıştırıyor bu eşşoğlu video uygulaması. Neyse. Aa, hoparlör gibi kesiliyor baksana, amına kodumun sesi işte bak kodumun ya. Ya oradan geçersem ne olur, geçmesem ne olur bir de ya. Ya oğlum bir de ayarını amına koyayım bir de ya. Niye ses gelmiyor bu? Arkadaşlar ben kapatıyorum ben. Ben bugün bok gibiyim ya. Vallahi ben bugün bok gibiyim ya. Gitar çal. Ses yapmıyor. Neyse benim biraz yatmam gerekiyor. Yarın çekerim video. Bakın video beğeni tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bu ne ya? Ay. Gaz maskesi takan adam. Oğlum ben de ne saçma sapan. Nereden bileyim ne konuştuğumu bilmiyorum ki bir de. Video çekemiyor. Çekemiyor mu videoyu? Bunun kitabı var bir de. Oyunun reklamı var. İyi olmamış. Kötü bok. Ben bunu iki euro'da kaldım lan bir de oyunu. Ben bu oyunu iki euro'da kaldım bir de. İndir, indirim var. Son dönemlerde. Son zamanlarda indirim var. iki euroluk oyun ne hale getirdi ya. Bir de bir de bu soktumun bir tanesi bir ilk YouTube falan oyuncuların çektiği bir site uygulamasından video nasıl çekemedim ya. Neyse. Üf, kapıyor mu diyor. Hadi görüşürüz.